Yüksek devirli beş yüz gram öğütücümüz. yirmi sekiz bin devire ulaşıyor. iki bin watt gücündedir. Devirmeli öğütücümüzdür. beş yüz gram kapasiteli. Kutunun içerisinden çıkan bir çift bıçak, bir çift kömür ve fırçası. Sonra kullanım kılavuzu çıkmaktadır. Şu şekilde bıçaklarını göstereceğim. üç bıçaktır. Kapak switchli modeldir. Kapağı kapattığımız zaman switch bastığı zaman çalışır. Tık sesini duyacağız. Sonra kilitleyeceğiz. Zaman ayarlıdır. İçine ürün koyarak deney yapacağız. Az önce biz burada yüz gram ve iki yüz gram da mısır öğüttük. Şimdi sert gıda olarak nohut öğüteceğim. Bıçağın üstüne kadar doldurdum bu şekilde. Kapağı kapatıyorum ve kilitliyorum. Bu şekilde sağından ve solundan. Start veriyorum buradan. Yaklaşık on saniye öğüttüm. Şu şekilde un haline getirdi. Nohut da sert bir gıda olduğu için şu şekilde görmüş olduk. Biraz iri taneleri var. Biraz daha çalıştırabilirim. Hemen çalıştıralım. Kilitliyorum. Yaklaşık on saniye daha çalıştırdım. Un haline getirdi. Gösterelim şu şekilde. Bunda aynı zamanda tarhana, mısır, buğday, pirinç, istediğimiz sert gıdayı, istediğimiz sert hububatı öğütebiliriz. Un haline getirmiş görüyoruz.